Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Free Fire'de eski günlerdeki gibi Yalnız Kurt oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi oynuyorum arkadaşlar. Ben bir Free Fire prosu olduğum için. Oğlum adam hile ya. En sevmediğim de silah çıkmış arkadaşlar. Ben şimdi ne yapayım? Ne yapayım yani? Tak. Böyle adam uğraşsın işte. Öyle adam böyle bayılacak. Bir de adam beni öldürecek sanıyorum. Üf üf baba. Baba baba. Aa. Üf üf oynayışa bak arkadaşlar. Aha aha. Arkadaşlar baldan tatlı oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar izlemeyi unutmayın.
Beni takip et.
Karakterim güzel mi arkadaşlar? Yoksa yeni karakter mi alayım? Üf. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar canım bir. Canım bir. Ya Beto sen de ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar yorumlar açıksa söyleyin bak. Volant gelsin mi arkadaşlar? Gelsin mi gelmesin mi arkadaşlar? Ona göre söyleyeyim. Yoksa Volant videosu çekeceğim. İzlenirse bu videoyu görün arkadaşlar. Size bağlı. Yorumlar açıksa söyleyin arkadaşlar. Üf, adam A F K'ymış.
Bunu. Aa! Kızım ama. Üf. Kağıdımı da ben buldum. Aa, aa, aa. Üf üf of. Aa. Arkadaşlar ee, buraya benim ilk abonem. Ona teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kaç bir yılda olmuştur arkadaşlar. Ailemiz gitgide büyüyor arkadaşlar. Ya adamı doksan adam nasıl ölmüyor? Hah, böyle olsun tırnak seni. Genelde ben bunu çok seviyorum da arkadaşlar. Hep bununla oynuyorum. Üf. Adam nasıl beni öldürüyor? Adam hile. Ya Beyta sen de ne yapıyorsun ya? Vur şuna bir tane. Böyle ölürsün bok. Arkadaşlar benim ağzımı bozduruyorlar ya. Bir gireyim dedim, eski günleri yaparız dedik. Çıktı ya. Arkadaşlar en sevmediğim silahlar da burada burada ya. Arkadaşlar sadece biraz seviyorum. Mal mısın Beta? Mal mısın Beta? Beta bal ya. Raportlayacağım, kim uğraşacak şimdi onu? Oğlum Beta amına. Arkadaşlar küfür edeceğim bakar. Ya. Ben de iş arkadaşlar. Arkadaşlar hiç kimseye dinlemiyorum. Biraz ciddi oynayacağım arkadaşlar. Çünkü bunun Beta umurumda değil. Or Dikkat, uyarı, küfür edebilirim. Oğlum.
Beta hadi lan. Beta önünde adam var. Beta am. Oh. Bir kill alabildi. Arkadaşlar bu kısa sürdü. Bir yer daha oynayacağım. Şimdi arkadaşlar en sevdiğim silahım çıktı arkadaşlar. Şöyle alalım, adamları tokatlayacak. Tokatlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu en son arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Hop. Oha oha oha. Adam ile ben onu raporlamazsam ben ayıpan değilim arkadaşlar. Anam. Nerede o? Ha. Şimdi siz. Arkadaşlar ufak bir baskın yedik. O yüzden videomu durdurdum da değil. Adam ol yat aşağı. Adam ol yat aşağı. Adam ol yat aşağı. İnşallah on beş dakika sürmez. Çünkü arkadaşlar video sürerse mobizen yapmıyor da arkadaşlar. Video kaydetmiyor. Ben sıkıntı çıkartıyor. Bir saat olursa arkadaşlar video yüklemek için. Üf. Bu adam hile mi lan? Bu adam hile mi gerçekten? Şaka ya. Şaka gibi. Arkadaşlar iki versus bir. iki versus bir. Pardon, bir versus bir. Ama arkaladı. Arkaladı. Ay ben seni amına. No.
Oraya git.
Ya. Uyar arkadaşlar. Ha, adam oraya taşıyor. Adam olun lan. Aa, aa. Adam ol. Beşinci round.
Şimdi on dakika yaklaştık arkadaşlar. Hmm. Minecraft videoları gelsin arkadaşlar. Bak her şey yazın arkadaşlar. İzlemiyorum. Ondan sonra kötü oluyor. Kötü oluyor. Üzülüyorum. Video atıyorum. Oğlum adam nasıl benim kafamdan vurabiliyor? Oğlum bu da Türk mü? Arkadaşlar tam çıldırmalık, tam çıldırmalık. Botlara düşüyoruz arkadaşlar. Hı. Şimdi ben salak değilim arkadaşlar. Şimdi <laughs> yine gideceğim arkadaşlar. Kız bekliyor. Ama demiyorum. Abi sen de oradan vuracağım. Vuracağını zannediyor ya. Bot ya. Oğlum A V M var lan. A V M var. Ölürse şaşırmam arkadaşlar yani. Botlara düşüyoruz arkadaşlar. Sabır Allah'ım. Hile açacağım görecekler. Yat aşağı. Yat aşağı.
Desteğe ihtiyacım var.
Ama oğlum bu hile değilse ben de bir şey bilmiyorum. Bu hile değilse ben de bir şey bilmiyorum ama. Tamam arkadaşlar, video bu kadardı. Küfür olmadı, biraz küfür oldu arkadaşlar. Telif atmasanız teşekkür ederim arkadaşlar. Size e, öpücükler diyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.